Merhaba arkadaşlar, ben Alperen, Co-Op TV'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Counter Strike Global Operations'ta kutu açıyoruz. Ama öyle büyük bir kutu değil. Kaç tane kutum vardı? Küçük çaplı bir kutu açacağız gördüğünüz gibi. İşte Chroma 2 var, Revolver var. 5 tane Anka operasyonu kutusu var. Bu kadar. Bakalım ne çıkacak. Onu göreceğiz yani. Gördüğünüz gibi <clears throat> seviye 3 oldum. Bu yüzden rekabetçiye de 2 tane maç yaptım ve banladılar. Neden banladılar falan filan diyor derken kümeye yerleştirirken meğerse ona göre. Yani noob'ları hemen kümeye yerleştirmiyorlarmış. Bir banlıyorlar, ondan sonra tekrar oyuna bakalım düzeldi mi? Ona göre kümeye yerleştiriyoruz diyorlar. İyi dedim ben de, hayırlısı dedim. O yüzden bir kutu açılımı yapayım. Bakalım ne olacak. Evet, başlıyoruz. İlk başta Chroma 2 ile başlayalım. Oo, hadi bakalım açıyoruz. 1, 2, bastık. Hadi bakalım hayırlısı. Bakalım ne gelecek. İzliyoruz. İzliyoruz. Seçkin yapım AK-47. Yani. Tamam, hadi devam et, devam et. Ondan sonra ilk önce şeye bakalım. Tümü diyelim. Neymiş? Eskimiş. Yani 5 kuruş eder herhalde. Evet. Kasalar. Şimdi revolver'ı açalım bakalım ne gelecek. Hadi bakalım 3, 2, 1. Ben bilmiyorum yani bir de hangisinin kaç para olup olmadığını. Ama bıçak gelirse sevineceğimi biliyorum. Evet. Pompiş geldi. Pompiş. Pompalı geldi. Bakalım eskimiş görünüyor. Muhtemelen savaş da görmüş olabilir. Bakalım. Az aşınmış. Ha, iyi, güzel. Yani. Hemen bir tane daha şuradan hoppa bunu açalım. Aç diyoruz. Hadi bakalım. Ne gelecek? Buradan biraz ümitliyim bu kasalardan. Hadi bakalım. Evet, kırmızı geçti gördüğünüz gibi. Bana baş çıkar hep zaten ya. Negev geldi. Nasılmış? Yani bakalım nasıl bir silahmış. Ki görevde kullanılmış yani. <laughs> O da görevde kullanılmış geldi. Şansıma tüküreyim. Ha, şuradan açalım hemen. Bakalım ne bekliyoruz? Ne bekliyoruz? Hop, hadi bakalım. Bakalım ne gelecek? Ne oldu lan? Negev geldi yine. Ne oldu şimdi? Yine Negev geldi. Az aşınmış geldi. Her neyse bir daha açıyoruz. Hoppa. Hadi bakalım. Bakalım ne gelecek.
Evet. Mak 7 gökyüzü muhafızı diyor. Yani bakalım tümü diyelim. Görevde kullanılmış. İki tane kutumuz kaldı. Of. Hadi bakalım. Evet, baş çıkacağını bileyim ki fazla heyecanlanmıyorum. Ha şu üçü gelirse heyecanlanacağım. Biliyorum da diğerlerini bilmiyorum pek fazla piyasasında yine. Lan yürü, Nova'ya gel. Nova'ya gel. Ah, lan oradan. Yine aynısı geldi. Zıt, yürü git. Az aşınmış. Bari fabrikadan yeni çıkmış geleydiniz ya. Evet arkadaşlar, son kutumuz. Aslında daha fazla kutu açacaktım da ben bu hesabı yeni açtığım için Steam hesabını belli bir süresi varmış pazardan almanın. Bunlar da zaten oynadığım oyunlardan geldi. Bakalım son kutumuzu açıyoruz. Oy, ay. Bakalım ne gelecek. Bakalım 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 bakalım. Baş geleceği belliydi zaten de. Ya bari UPG gel ha. UMP. Tipe bak ya. Hiç gelmeyeydin daha iyiydi dostum. Savaş görmüş. Peki. Bakalım kontratlık şeylerim var mı, ona da bir bakayım. 1, 2, 3. 3, 6, 7 tane. Ha, yani. Şu an satın da alamıyorum. Böyleydi yani. Şunlara bakalım. Az aşınmış. Her iki takım için değiştir. Az aşınmış. Değiştir. Savaş görmüş Dread. Az aşınmış değiştir. Başka ne gelmişti? Tabii ki de AK-47. Neymiş bu AK-47? Eskimiş. Değiştir ya. Görüntüsü iyi işteyse. Gördüğünüz gibi böyle pok çıktı. Pok değil, bok çıktı bildiğin. Ne yapalım? Bir sonraki rekabetçi maçımızda hoşçakalın. Bak görüyorsunuz zaten 28 dakikam kaldı. 28 dakika sonra bir tane daha rekabetçi maç çekebilirim. Ama bakacağız. O zamansa bu bölümlük böyle olsun. İleride inşallah daha büyük kutular açacağım. Söz verdiğim gibi yaklaşık 10. veya 20. videoda, hadi ortası olsun 15. videoda büyük bir kutu açılımı yapmayı planlıyorum. İnşallah iyi şeyler çıkar. Böyle 20-30 tane açacağım. Ha, bakalım. Baş çıkacağını bilemem ama ne yapalım, bakacağız. Evet. O zamansa kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de size kalmış bir şey. Beğenmeyebilirsiniz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.